Merhabalar canlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz arkadaşlar. Beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayın. Bütün kolektif niyetine kahvemi içtim arkadaşlar. İnce uzun bir yolculuğunuz var bakalım. Fincanınızda neler çıkacak arkadaşlar. <clears throat> Bakın şurada bir dua eden bir kızı görüyorum arkadaşlar. Önemli kararlarla alınacak bir önemli bir karar arkadaşlar. Bu sizin hayatınızı değiştirecek bir adım. Evlilik ya da yeni e, bir adım arkadaşlar. Yani evlenebilirsiniz. Yani evlilik kararı alabilirsiniz. Böyle bir durum var arkadaşlar. Şurada da görüyor musunuz? Böyle yandan bakan bir erkek var arkadaşlar. Altında da yedi rakamı görüyorum ben burada. Küçücük yedi var. Bolluk, bereket, boşluk arkadaşlar. Bolluk, bereket içinde boşluk yani. Hayatı sürdüren bir erkek var burada. Bundan e, bir haber gelebilir arkadaşlar. Bundan bir yeni bir tanışma olayı olabilir. Böyle bir durumunuz var arkadaşlar. Böyle çok güzel bir şeysi var. Burada da bakın köpek kafası çıkmış arkadaşlar. Yani köpek ta, tam çıkmamış. Kafası çıktığında çıktığına göre arkadaşlar dikkatli olun. Yakın zamanda kötü niyetli kişiler tarafından sıkıntı yaşamayın. Kendinizi böyle e, diğerinizi bilin arkadaşlar. Yani yüce kalplisiniz, böyle incecik her şeyi inceliyorsunuz arkadaşlar ama kendinize gelen şeyleri incelemiyorsunuz arkadaşlar. Böyle dikkatli olun. Yakın zamanda bir kötü bir he, olayla karşılaşmamak için arkadaşlar önleminizi alın. Yani herkese kendiniz gibi görmeyin. <clears throat> Arkadaşlarım. Bakın şurada da böyle kalp var arkadaşlar. Kalp var. Yanında bir rakamı var arkadaşlar. Hayatınızda çok güzel, heyecanlandıracak, mutluluk bir verecek. Bekarsanız arkadaşlar güzel böyle kısmetiniz açılacak yani bir adım gelebilir, bir yani bir tanışma olayı olabilir arkadaşlar. Yani duygusalsınız. Tabii ki dışarıdan bakın görmekten görmezden geliyorsunuz arkadaşlar. Yani görmek istediğiniz olaylar da görmüyorsunuz. Böyle bir durum var arkadaşlar. üç bakın üçlü vakitlerden bir yana aranıza mesafe girmiş biri var. Kocaman üç çıkmış. Bakın oturuyor köşede oturduğu görünmüş. Arkadaşlar şurada başına başörtü örtmüş bir kadını görüyorum. Bakın başörtülü bir kadın var arkadaşlar. Böyle oturuyor, dua ediyor sanki sizin için arkadaşlar. Eski erkek arkadaşınızdan bir haber gelebilir. Yani sizin böyle güzel böyle dua okuyor arkadaşlar. Yani gelir sizin aklınızı karıştırabilir arkadaşlar. Dikkatli olun bakın bu gelişi. Çünkü, çünkü burada oturan adamın beklediğiniz çıkmış arkadaşlar. Böyle bir durum var.
Oy. Arkadaşlar şurada üç kişili masa var. Burada da bir önemli bir konuşma yapacaksınız. üç kişili masada. Önemli bir teklif alabilirsiniz. Bakın sanki böyle bir evlenme teklifi de olabilir, iş teklifi de olabilir arkadaşlar. Şurada iki kişi aynı çatı altında çıkmış arkadaşlar. İki kişi aynı çatı altında çıkmış. Çok zor zamanlar geçir, geçiriyorsunuz arkadaşlar. Dışarıdan göründüğünde belli etmediğiniz çıkmış arkadaşlar. Sınırlarınıza hakim olmaya çalışıyorsunuz ama karşı taraftan da böyle bir duygular yani karşılığını alamadığınız çıkmış arkadaşlar. Hilal var şurada. Hilaliniz var arkadaşlar. Emeklerini karşılığını al almak sizin hakkınız, artık emeklerinizi karşılığını arayacaksınız arkadaşlar. Oh, hayatınızda bir güzel şeyler arkadaşlar son bulacak. Yani kötü olaylar bitiyor. Güzel bir şeyler sizin hakkınızda hayırlısıyla geliyor arkadaşlar. Böyle bir durum var. Bir erkek var arkadaşlar. Kimseden hayır sormuyor. Yani kimseden yani bir şey istemiyor arkadaşlar. Çok zor durumda olan bir erkek var burada. Siz ondan çok böyle hoşlanıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Bu erkek yalnız olarak çıkmış. Yani şey yapmıyor arkadaşlar. Bu için derdini birine töken bir erkek olarak da çıkmamış arkadaşlar. Böyle bir durum var. Sevdiğiniz insandan güzel haber gelebilir arkadaşlar. Şurada bakın aynı evde bir kalp çıkmış arkadaşlar. Bu sevdiğiniz insandan güzel haber alabilirsiniz. Mutlu olacağınız anlamları var arkadaşlar. Kalbin biliyorsunuz iş başlangıcı. Hayat yolculuğu arkadaşlar. Bakın şurada da saçınızı arkaya topladığınız çıkmış. Önünüzde de ağaçınız var arkadaşlar. Görüyor musunuz? Küçük kalpler çıkmış. Şurada da elinizi birine böyle kaldırıyorsunuz. Artık yani beklemediğiniz olaylar var arkadaşlar. Böyle beklemediğiniz durumları yaşadığınızı görüyorum. Sıkılmışsınız. Şurada da topuklu ayakkabınız var arkadaşlar. İyi güzel yana yani iyi güzel bir yuva kuracaksınız. Bekarsanız sağlığınıza kavuşacaksınız arkadaşlar. Böyle hasta bir iki hastanız varsa bunlar da sağlığına kavuşacak arkadaşlar. Bundan sonra hayatınızda çok güzel durumlar olacak arkadaşlar. Böyle anahtarınız var. Yani bu illaki araba ev değildir. Bundan sonra böyle hayatınız çok güzel olacağını, yarım kalan yani duygularınızı anlatacak biri var arkadaşlar. Yani siz o zamanlarda çok düşündüğünüz <clears throat> artık araya mesafe koyduğunuz çıkmış arkadaşlar. Pardon, boğazımda biraz sıkıntı var bugün. <clears throat> Oturan er- erkek var arkadaşlar. Bir müddet böyle sıkıntı yaşıyorsunuz arkadaşlar. Bu oturan erkek olarak çıkmış. Bu siz de olabilirsiniz. Bir müddet sıkıntılardan sonra feraha çıkıyorsunuz. Çok az bir zaman kalmış. Çok yorulduğunuzu görüyorum arkadaşlar. Böyle bir durum var bakalım. Tabağınızda neler var arkadaşlar bakalım. <coughs>